Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Kardeşlerim, kesinlikle böyle bir şeye ben inanmam. İslam hukuku açısından bu dine aykırı bir şeydir. Kim olursa olsun açık deliller ve şahitler getirilir. Eğer gerçekten böyle bir şey söz konusuysa 6 yaşında bir insan evlendirilmiş ve bu çocuk çocuk olduğu halde bunun böyle bir cinsel istismara maruz kalmışsa bence Allahu Teala beşerden daha ağır cezayı o insana verir. Yalnız benim karşımda gördüğüm cahil olmayan, Allah'ın şeriatına belli ölçüde riayet eden insanlardan bahsediyoruz ve bu insanlar da biliyor ki Kur'an ayetlerinde bildirildiği üzerine Allahu Teala baliğ olmadan bir çocuğun evlendirilmesinin ona zulüm olduğunu zaten ayetlerle bildiriyor. İslam hukukuna göre bir çocuk baliğ olmadan, ergen olmadan, yani sağını, solunu, önünü, arkasını, yani tabiri caizse yani hem akli hem bedenen hem ruhen evliliğe hazır değilse bunun evlendirilmesi dinen helal olmadığını bütün Müslümanlar biliyor. Onun için zaten ben buna itibar etmiyorum. Sosyal medyada bunu dillendiren kesimin de genelde İslam düşmanları olduğunu da ben bu konuda hiç şüphe ve şek duymuyorum. Neden diyeceksiniz? Ya Allah rızası için hepimiz Türkiye'de yaşıyoruz. Bugün gidin parklarda, okul önlerinde, sağda solda veya tek tek odalık gecelik evlerde veya şurada burada veya esrar, eroin, kokain, morfin, değişik bu yani insanlara değişik maddelerin enjekte edilme yoluyla 13-14 yaşlarında kız çocuklarımız bir şekilde fuhuşa alet ediliyor, kullanılıyor, satılıyor, alınıyor ve binlerce kız çocuğumuz erkeklerin kucağında orada burada hoplatıp zıplatılıyor. Hiç kimse bundan konuşmuyor, hiç kimse bunun haramlığından, kötülüğünden, bu toplumun yozlaşmasından, bu memlekette olan fuhuştan bahsetmiyor. Gidin bugün sosyal medyada günlük olarak televizyonlarda çıkarılan ve Türkiye'nin rezaletlerini, kepazeliklerini, rezilliklerini, utançlarını ortaya döken, bir köyde bir deli kadına bütün köy tecavüz etmiş, bir yerde bir kadına bütün köy yatmış, başka bir yerde bilmem ne olmuş, binlerce, on binlerce, yüz binlerce böyle adli vak'a varken sadece ve sadece İslami bir camianın hocasıdır veya İslam kimliği üzerindedir diye bir insan üzerinden bu kadar bir mesele abartılmaz, büyütülmez, İş çığırından çıkarılıp iftiralara, komplo, kumpaslara, karalamalara, itibarsızlaştırma hilelerine ve desiselerine yönelmez. Ve işin gerçeği ve hakikati ben ilk duyduğum anda da söyledim. Dedim ki kardeşim eğer böyle bir şey varsa mutlaka bu kız çocuğu 14-15 yaşlarında evlendirilmiş. Çünkü biz ehli sünnet ve cemaat topluluğu genelde bu yaşta İslam hukuku, Allahu Teala'nın hukuku açısından da ben söylüyorum bu caizdir. Hiç kınanacak, Hiçbir şekilde kötülenecek bir durum söz konusu değildir. İslam dini 14-15 yaşında bir çocuğun evlendirilmesini helal, meşru, bu hakkı da Allahu Teala vermiş. Eğer o kızın rızası varsa, o kız kabul edip bunu istiyorsa bir Müslümanın bir çocuğunu 15 yaşında evlendirmesine dinen İslam açısından bir sakınca yoktur. Ama içinde bulunduğumuz Avrupa hukuku, İslam olmayan hukuka göre evet 18 yaş sınırı konulmuş. Onun altında evlilikler suç kabul edilir. Bu onların hukukudur ve bu şekilde de on binlerce ailenin mağdur edildiğini, on binlerce erkek, yani kendi evli hala çocukları var, eşi ve çocukları mağdur bir durumda, onlar ise cezaevlerinde ki bu da kendi başına bu toplumun yani kanayan bir yarası konumunda ve en önemlisi memlekette fuhuş almış başını gidiyor. Sosyal medya, televizyon, internet, çocuk çizgi filmlerine kadar porno konulmuş. Sapkınlık, homoseksüellik, lutilik, kuneklik, ibnelik ne derseniz deyin almış başını gidiyor. Erkek erkekle evleniyor, erkek erkekle kız isteme meseleleri gibi erkek erkeği istemeye gidiyor. Bu ahlaksızlık, bu rezillik, bu kepazeliği tek o televizyonlardan biri çıkarıp da ya utanmadan insanlar bu kadar mı karakter ve kişiliklerini kaybetmiş de bir erkek bir erkekle nikah kıyıp bu kadar fuhşiyat, rezillik, kepazeliği işliyor. Bu olurca olacak iş midir dediklerine biz şahit olmuyoruz. Ama işin gerçeği ve hakikatine bakıyoruz kardeşlerim. Birileri İslam düşmanı, birileri Allahu Teala'nın dininin düşmanı. 15 yaşında evlenmiş bir bacımız üzerinden İslam'a ve Müslümanlara edilmedik bir hakaret bırakılmadı. Tabi birileri onlara siz İslam'ın düşmanlığını yapıyorsunuz, Müslümanlara saldırıyorsunuz, İslam'a olan kininizi kusuyorsunuz deyince hemen strateji ve takiye hazır. Biz iyi Müslümanları kötü Müslümanlardan ayırıp ayrıştırmak istiyoruz. Onların anladığı iyi Müslüman dinle, imanla alakası olmayan sadece lafta ben Müslümanım diyen insanlardır. Onun dışındaki Allah'ın şeriatını Kur'an ve sünnete göre, Kur'an ve sünnete göre hayatını yaşamak isteyen herkes kötü Müslümandır. Ve onların düşmanıdır. Yani ondan dolayı kardeşlerim böyle şeylere bizim itimat etmememiz lazım. Bununla alakalı Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime var. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasiqun bin neba'in bi cehaletin fetusbihu fetebeyyanu en tusibu kavmen ala ma fa'altum nadimin. Ey iman edenler, eğer fasık bir kimse size bir haber getirirse doğru olup olmadığını araştırın. Yoksa bir topluma, bir kimseye, bir şahsa kötülük eder, cahilce kötülük edersiniz, sonra da pişman olursunuz da iş işten geçer. Bu pişmanlıktan kastolunan kardeşlerim, eğer biz müminsek, Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsak, Allahu Teala açık ve net olarak Hucurat 6. ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasiqun bin neba'in bi cehaletin tusbihu fetebeyyanu en tusibu kavmen ala ma fealtum nadimin. Ey iman edenler, eğer bir fasık kimse size bir haber getirirse doğruluğunu araştırmadan, o doğruluğu araştırmadan sakın onun hakkında ileri geri onu karalayacak, itibarsızlaştıracak, o aileyi, o cemaati, o camiayı kötüleyecek fiil ve davranışlardan sakının. Yoksa bir topluma cahilce kötülük edersiniz, ilimsizce kötülük edersiniz. Sonra da yaptığınız şeye pişman olursunuz ama iş işten geçer. Bu pişmanlık dünyada olmasa kıyamet günü mahşer meydanında ve kabirde Allah'ın azaplandırmasıyla olacaktır. Onun için buna çok dikkat etmek lazım kardeşlerim. Bu ayetin nüzulüyle alakalı rivayetler de şöyledir. Velid bin Ukbe Beni Mustalik kabilesine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bir zekat memuru olarak gönderildi. Kabile bunun haberini alınca onun için elçinin gelmesi hürmetine, ki bu kabile Müslüman olmuş, hürmetine tanzimde bulunmak, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hürmetlerini ve İslam'a olan samimiyetlerini göstermek için, onu karşılamak için toplanmışlar. Bu Velid onların toplu halde kendisine doğru geldiğini görünce kendisinin İslam öncesi cahiliye döneminde aralarında bir kan davası olmasından dolayı demiş ki bunlar kesin beni öldürecek ve bu zanla, yani bu suizan ile hareket ederek kaçmış. Arkasından da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dönünce de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona sormuş, demiş ki ne oldu? Demiş ki ya Resulullah, onlar beni zekattan men ettiler ve hepsi silahlanıp beni öldürmek istediler. Ben de oradan kaçtım buyurdu. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üzüldü, kızdı ve bir ordunun hazırlanmasını, hazırlatılmasını emir buyurunca mesele bu aileye ulaştı, bu kabileye uğraştı. Kabilenin ileri gelenleri bir heyet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gönderdi. Beni Mustalik kabilesinin reisi Hazreti Cüveyriye validemizin babası Haris bin Dırar yanında bir heyetle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. Ey Allah'ın Resulü, Allah'a kasem olsun ki değil zekat vermemeyi reddetme, onu vermeyi reddetmek, onu öldürmeye kalkışmak, biz Velid'i bile görmedik. Hala biz iman üzerineyiz ve zekat vermeye de hazırız dedi. Bu hadise üzerine Allahu Teala bu ayet-i kerimeyi nazil etti. Bu dediğimiz zat bir sahabeyken bile zannıyla hareket etmesini Allahu Teala fusk ve fasıklık olarak. Peki bize bu haberleri getirenler kim biliyor musunuz? Bu ülkenin en büyük İslam düşmanları, en büyük kin ve gadavetle İslam'a karşı içlerinde bir nefret ve kin güdenler. Böyle bir fırsat ellerine geçince gerçekten var ya böyle vahşi canavarlar gibi kin ve nefretlerini kusuyorlar. Dün bir gösteri yapıyorlardı adamlar, kahrolsun şeriat, bu ülkede şeriata geçit vermeyeceğiz. Peki İslam hukuku açısından 6 yaşında bir çocuğun evlendirilmesi caiz midir? Asla. Haramdır, mutlak olarak bir günahtır. 6 yaşında bir çocuğu evlendirmek bence zinadır, tecavüzdür, caniliktir, barbarlıktır. Bırakın İslam'ı, insani bir davranış değildir. İslam böyle bir şey meşru görmez, haramdır.
Biz Şia içerisinde böyle şeylere müt'a ile alakalı verdikleri fetvalardan dolayı kınarken kalkacağız. Böyle bir şey vallahi billahi tallahi eğer böyle bir şey olsaydı o CHP'den, o ateist, komünist, PKK'lılardan, Partiya Kafiri Kürdistan'dan veya Zerduş Partisi'nden, aynı keza CHP'den, bütün komünist solcu örgütlerden daha çok biz üstüne gider, daha çok biz kınar, daha çok biz lanet okurduk. Çünkü böyle bir şey helal değildir, meşru değildir. Böyle bir şey o çocuğa yönelik bir tecavüz, istismardır. Ama işin aslı ve görüntüler ve şahitler bunu gösteriyor ki bununla hiçbir alakası yok. Kız 15 yaşında evlenmiş. 15 yaşında evlenmesinin gizlenme sebebi kardeşlerim, Türkiye Cumhuriyeti hukukuna göre 15 yaşında evlendirilen bir kız çocuğu suç işlenmiş olduğundan dolayı aile bunu gizleme ihtiyacı duymuş ve gizlemiş. Yani bunu mahkemeye intikal etmiş. Mahkemede takipsizlik kararı verilmiş. Çünkü çocuğun küçük olmadığı anlaşılmış. Ve şöyle bir kaydı var. Türkiye Cumhuriyeti'ne göre yaş 18'den önce bir kadın, bir çocukla, bir kızla, bir genç kızla ilişkiye girmek suç ise çok özür diliyorum. Gabora isminde bir kadın var. Macar asıllı bir Yahudi. Kendisi 1930'da Türkiye'ye geldiğini, Mustafa Kemal Atatürk'le tanıştığını, 15 yaşındayken bekaretini, kızlığını ona verdiğini, onunla 5 sene kaldığını açık ve net olarak hem hatıratlarında hem de BBC'nin 91'de yaptığı röportajda anlatıyor. Bu suçsa o suç değil midir kardeşlerim? O zaman bunu da konuşalım. Güçlüden yana konuşma ama zayıf ve mustazaf olunca saldır babam saldır mantığı çok iğrenç bir düşüncedir ve bu İslam'a aykırıdır.
You write that your virginity was taken at age 14 by 15 by Mustafa Kemal Atatürk, the great ruler of Turkey.
15.
How the hell did that happen?
Well, I was married to a Turkish ambassador to Budapest when I was 7 years old. He said to me, he knew my daddy or my grandmother, my mother, little girl, when you grow up, I'll marry you. And at 14, I became Miss America. And I was in school then in Lausanne, Switzerland. And when I came back at 15, I didn't want to do school anymore. So I called up, I said, Your Excellency, will you please marry me? I'm grown up now. So I talked him into it. In 3 days he married me, took me to Turkey, where I was a hostess of von Papen, de Gaulle, all the biggest politicians of the time. And I was a child, 15, and I went to school in daytime in Turkish school and was horseback riding. And then one day Atatürk saw me in a restaurant. And yeah, we got together and I fell in love with him. I was just another 15 years old and he was 51, but I had a wonderful romance with him for 6 months until he died then.
Onun için Bu meseleden, bu Ukbe'nin yaptığı hatadan sonra Allahu Teala Hucurat 6. ayet-i kerimeyi nazil kıldı, indirdi ve dedi ki ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasigun bin neba'in fetebeyyanu en tusibu kavmen bi cehaletin fetusbihu ala ma fa'altum nadimin diyerek ey iman edenler, eğer bir fasık, bir günahkar, bak bu sahabedir dediğimiz Müslüman bir insandır, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam elçisidir ama zanni davranarak karşısındakilerin onu öldüreceğini düşünerek zanla kaçtı. Hem o insanları töhmet altında bıraktı hem de büyük bir günah işledi. Ve Allahu Teala bunu fasıklık, büyük bir günah, buhtan ve iftira olarak tarif ediyor. Diyor ki eğer size bir haber getirirse onun iç yüzünü araştırın. Sonra diyor cahilce, yani ilimsizce bir topluluğa, bir kavme, bir alime, bir ailenin namusuna, şerefine, izzetine dil uzatırsınız da pişman olsanız bile bu dünyada da ahirette de bunun vebali sizi bulur diyor. Bunu Teberani Hucurat Suresi 6. ayet-i kerimenin tefsiri olarak veriyor. Ahmed bin Hanbel Müsned'inde 279'da, Teberani Cemi'ül Beyan'da, o da 160'ta bunu bu şekilde veriyor. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kokuculuğu, nemmamlığı yasaklamış. Bir Müslüman kulaktan duyduğu bir şey üzerine kanaat oluşturup orada burada konuşamaz. O dedikoduyu dillendiremez. Bunu yapan o iftirayı atan kadar günahkardır. O iftirayı atan kadar vebal altındadır. Bu yalanları uydurup İslam düşmanlığı yapan o CHP'nin kanalından tutun, Tele1'den bilmem TV100'e kadar bütün o solcu komünist veya Parti Zerduşê Kurdistan'ın yurt dışındaki kanallarına kadar sırf amaçları ve gayeleri AKP'yi itibarsızlaştırmak için dini kötülemek, İslam düşmanlıklarını kusmak. Çok af buyurun, HDP travestiyi, İbneyi, Kuneki aday olarak gösterdiğinde bir tane Kürt, bir Müslüman bugün sosyal medyada bu Müslümanlara saldıranlardan biri çıkıp da bunları kınadı mı? Biz bunlara oy vermeyiz dedi mi? Ben onlara hatırlattığımda dedim ki Eskişehir adayları diyor ki ben diyor seçilirsem Bekir'le evleneceğim. Hem de yani İbne Bekir'le evleneceğim dediğinde hiçbirinin sesi çıktı mı? Veya CHP'nin içinde ve diğerlerin içerisinde çocuk istismarı, taciz, tecavüz, bu binlerce, on binlerce yaşanıyor bu ülkede. Ya gidin, eğer siz bu ülkeden haberiniz yoksa arada Müge'yi izleyin, görün bak neler dönüyor bu ülkede. Ne rezillikler, kepazelikler dönüyor. Siz kalkmışsınız, o kadar pisliği bir yana bırakmışsınız, helal yoldan Allah'ın meşru kıldığı bir şekilde evlenen bir kız çocuğu üzerinden İslam'a çaldınız. Kara çalıyorsunuz, iftira atıyorsunuz, Müslümanları töhmet altında bırakıyorsunuz. Acilen bu ülkenin cemaat ve tarikatlardan kurtarılması gerekiyor. Ve çok garip, gösteri yapanlar da bugüne kadar yüzlerce erkeğin altından geçenler.
Yani nasıl bir ahlaksızlar ahlak abidesi olmuş. Nasıl bir ülkede yaşıyorsa.
Ben Bir Gün gazetesinde haberlere konu olan, mağdur olduğu iddia edilen Hatice Kübra Gümüşel'in abisiyim.
Ben Fatma Betül Gümüşel, Hatice Kübra Gümüşel'in kız kardeşiyim, 21 yaşındayım.
Ben Ayşe Hümeyra Gümüşel, Hatice Kübra Gümüşel'in kız kardeşiyim, 19 yaşındayım.
Bizim yaşıtımızdaki kızların hepsi bir tören olduğunda, bir bayramda ya da böyle bir ailevi bir tören olduğunda hemen gelinlik giyerlerdi, kabarık kabarık elbiseler giyerlerdi.
Bu fotoğraf benim kardeşime ait, kız kardeşime ait, Ayşe Hümeyra'ya ait. Bu fotoğraf ise benim 21 yaşında olan kız kardeşime ait. Burada da yine gelinlikli, yukarıdan merdivenden aşağı iniyor. Bildiğiniz profesyonel stüdyo çekimi. Evlendi mi bu şimdi? Dediğim gibi yani orada hafızlığa geçiş aşamasında mı, Kur'an-ı Kerim bitirdi diye mi, herhangi bir etkinlik esnasında.
Ben de 19 yaşındayım ve halen de evlenmedim, bekarım. Hiçbir üstüme de baskı yapmadılar.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şeyin olma ihtimali de yok.
Bir anda çok değişmeye başladı ablam.
Yani 6 yaşında bir kız nasıl evlendirilebilir ki?
Yani bunların hepsi şimdi evli mi ya da çocuk mu gelin oldular? Ben o ailede büyüdüm, sadece ben değil. Eğer ben yalan söylüyorsam kardeşim Ayşe Mira da o ailede büyüdü. Abim de o ailede büyüdü. Böyle bir şey olsa neden biz bilmeyelim ki? Neden ilk biz bilmeyelim? Kadın hakları olarak savunuluyor ablam. Ama benim annem de bir kadın. Ben de bir kadınım, kardeşim de bir kadın. Sonra biz ablamın iddia ettiklerini duydum. Ben şok oldum zaten.
Bizim en çok büyük acımız kendimizden ziyade annemize, babamıza. Annem bu haberleri medyada duyduğundan beri belki ağzını bir lokma ekmek ya koymuştur ya koymamıştır. Son olarak şöyle bir şey demek istiyorum. Kardeşimizi buna inansın ki Timur Soykan beyefendiden daha fazla seviyoruz. Başka da bir şey demek istemiyorum.